Selamun aleyküm amına. Buradan buradan Türk milletinin hepsinin am- Kurban Bayramı mübarek olsun. Evet, olay tam olarak burada gerçekleşti. Gördüğünüz gibi buradaki cesetler otuz e, ay, ah kameraman.
Gidiyorum çeşmesi yağı.
Do it! Just do it!
What is he doing?
He's beginning to
Gel lan gel. Oğlum gel.
Aa, kılıç kırıldı herhalde. Ha.
Yapma. Zındık yapma.
Akşamız.
Kanki açılmıyor, E basıyorum da. Açtım kapıyı, devam et Emin.
It was at this moment that he knew. He f***ed up.
<laughs> Sakin ol. Altına s**tı, altına.
Ee,
Evet, Salih, Salih bak gör gör. Nasıldı biliyor musun bak.
görür zaten nasıl olduğunu olsun.
Bak kardeşim burada bir vana daha olması lazım.
Niye fenerimiz yok?
Herhal. Ne oldu lan?
O neydi lan?
Ne oldu, ben görmedim bir şey.
Ben de anlamadım.
Ne lan o? Geri çıksanız oğlum.
Abi çıkamıyoruz ki.
Do you ever look at someone and wonder what is going on inside their head?
Yandan gel mange kako kako, candan gel mange kako. Moka.